Bağışıklığı güçlendiriyor, kanserle savaşıyor, toksinlerin atılmasına yardımcı oluyor, genç kalmayı sağlıyor, enfeksiyonlara karşı antibiyotik işlevi görüyor. Her derde deva niyetine her gün tüketilen yiyecekler listesinde soğan ve sarımsak zirvede.
Kuru soğan yani. Onu soyuyoruz güzelce, şey limon sıkıyoruz onun üstünde. Tuzluyoruz öyle yani.
Soğan seviyorum. Soğan seviyorum. Bazı yemeklerde taze soğan yiyoruz.
Sarımsak çok tüketirim. Kuru soğan. Onları çok seviyorum.
Uzmanlar soğan ve sarımsağın çiğ ya da pişmiş olarak her gün tüketilmesini tavsiye ediyor. Faydaları ise saymakla bitmiyor.
En büyük özelliklerinden biri prebiyotik olması. Yani bağırsaktaki faydalı bakterilerin, probiyotiklerin e, çoğalmasını sağlıyor. Bu şekilde de bağışıklık sistemimizi de destekliyor. İçeriğindeki allisin denilen etken madde sayesinde hem kolesterolü, hem tansiyonu, hem şekeri dengeleme özelliğine sahip. Soğan ve sarımsak antioksidan özelliğiyle de çok kıymetli. Hem e, kansere karşı koruyucu hem de e, kanser hastalarının mutlaka yine tükettiği bir besin olarak karşımıza çıkıyor. Soğan ve sarımsağın bir diğer kıymetli özelliği de anti-enflamatuar özelliği. Yani bu ne demek? Enfeksiyonlara, e, iltihaplara, yani hastalık durumunda biraz belki bir antibiyotik gibi kullanılabilir diyeceğimiz bir besin aslında.
Sarımsakları eksik etmiyoruz. Sarımsağı yiyoruz tansiyon hastası olduğum için.
Sarımsaklı yoğurt yiyoruz şu pandemi sürecinde.
Su tüketimi de sokağın sağlıklı beslenme listesinde önemli yer tutuyor. Su, hücrelerin ve dokuların oluşmasını, organların görevini yerine getirmesini sağladığı için yaşam kaynağımız, yani olmazsa olmazımız.
Suyun insana çok faydası olduğunu düşünüyorum. Bol su içmeliyiz diye düşünüyorum.
Her gün e, naneli su içiyorum. Yani bu iyi geliyor bayağı.
Su çok içerim. Günde üç litre su içiyorum.
Şekerim var benim. Evet. İçmek mecburiyetindeyim çünkü.
Günlük su tüketimimiz mutlaka kilogram başına otuz mililitre olacak şekilde. Yani örneğin yetmiş kilo bir insanın yetmiş çarpı otuz iki bin yüz ettiği için iki litre su içiyor olması lazım. Suya limon sıkmamızla C vitamini açısından desteklemiş oluyoruz içtiğimiz suyu. Veya bir tarçın atarsak sürahimize, tarçın çok güzel bir kan şekeri dengeleyicisi.
Sağlıklı beslenmenin altın kuralı ise her şeyden yeterli miktarda tüketip tüm yiyeceklerin, içeceklerin şifasından istifade etmek.
Yoğurdun içine kakao koyuyorum. Akşamları birer kase yiyorum. O kakao çok iyi.
Sabah kahvaltımı çok özenli gösteriyorum.
Obur bir adamım. Ne bulursam yiyorum. altmış beş yaşındayım. Son derece de dinamiyim.
Hepsinden dengeli bir şekilde almaya çalışıyorum. Hepsini yerim.